Aşkım. Ah, of kaşım yine. Ah, gel buraya gel. Ah, bisiklet mi? Ah, keşke gidon amama girse. Ah, gel. <laughs> Gel gel takip et bebeğim. Ah amam. Of, ne yaptım ben kız ne yaptın ya? Bankaya bankaya. Aha. Altında Gucci Armani. Gelsin bakayım anasını siktimin evladı. Aşkım hemen bastın ama. Bekle. Ah, 750 bin dolar mı? Of. Bir günlük sikilme param. Ah.
Birleştirelim paraları, güzel bir araba.
Ah bebeğim. Ah çektim parayı. Ah. Ah. Dur çok heyecanlandım. Ah. Bebeğim yavaş git biraz.
Gel galeriye gel.
Bekle. Bisiklet sürerken amamı parlaklıyorum. Ah.
Adamım. Dur dur gel. Gel.
Aa silah. Var mı?
Yok yok yok.
Yok mu?
Hmm.
Böyle olmaz ki ya.
Gel gel.
Of, kaşındı yine. Ah bebeğim iyi misin? Dur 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 dur. Ah iyi misin? Kendine gel. Kendine gel, iyi misin?
Acıyor. Acıyor. Ah. Ah.
Ah iyi misin? Aa gel. Gel gel. Amına kemirdiğim gel. Gel gel ben alıyorum gel atla. Kız.
İkimiz yapalım, ikimiz, bekle bekle.
Ya bekle bekle, seninkine de ayrı yapacağız. Ben videodayım ya. İkimiz de ayrı şey yapacağız gel. Benim dediğimi yapalım bak.
Bak be, arkandan geleceğim full senin, bekle.
Ya öyle konuşamayacağız konuşamayacağız. Bak ilk bana yapacağız, sonrasında geleceğiz sana yapacağız, anladın mı? Bebeğim bak sen.
Tamam.
Ah bebeğim bekle bir saniye, GoPro kaydıma bakayım ben bir. Ah. Bebeğim burada mısın? Ah.
Of. Of bebeğim. Bekle.
Bir dakika motel. Grove Gun Shop var motelin yanında. Gun Shop'a gidelim, benim paramla da Gun Shop'tan bir şey alırız.
Ah. Grove. Ah bebeğim, onlar sadece Grove'lar satıyor.
Hayır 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 hayır.
Grove'lar satıyordur onu. Onu sadece Grove'lar satıyordur.
Tamam.
Biz nasıl Grove'lardan alacağız?
Belki satarlar bize.
Satmazlar. Satmazlar bu saatte.
Belki satarlar.
Bu saatte satmazlar. Ah şarkı açsana. Ah.
Bekle.
Ah bebeğim. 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 Bebeğim.
Arabam mı yok yakışıklı?
Orospu çocuğum bekle. Aa. Aa. Aa, iyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Aa, ne yapıyorsun ya? Adama yapma, adama yapma öyle şeyler.
Tamam tamam.
Dur dur dur. Gel gel, adama bir tedavi yapalım, dur. Gel.
<laughs>
Hastaneye götüreyim seni hemen, olur mu?
Ah, iyi misin?
Hastaneye götüreyim mi?
Of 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 of.
Hastaneye götüreyim mi? Aa, burası çocuğu cevap vermiyor. Aa.
Oğlum.
Pardon, aa ne oluyor?
Göz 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 göz.
Aa göz ya. Aa.
Modeli sür. Of.
Of, motelde şimdi ne VDM atılır. Aa.
Of. Ben ne diyorum?
Aa. Motelde şimdi ne VDM atılır ama. Aa. Şimdiden.
Aa bak Grove var, Grove var, Grove var. Gun Shop'a gidelim, belki satarlar ya, gel.
Bekle. Tamam tamam bekle. Bir motele uğrayalım, kimler varmış.
Bir deneyelim.
Yakışıklı erkek varsa ayarlarız kız.
Hayır hayır, önce bir sür Gun Shop'a, önce Gun Shop'a sür.
Önce gun shop'u mu?
Hı hı, evet arkada hemen.
İşaretle işaretle işaretle.
Arkada arkada işaretli.
Hı?
Patron.
İşaretli mi?
İşaretli, evet bak işaretledim.
Aa yakınmış.
Hı hı, yakın. Oh.
Hı.
Aa, garaj.
Garaj burası aşkım. Aa. Aa.
Grove'lu bir orospu çocuğu var mı?
İlgilenecek yok mu?
Ay yok.
Dur bekle bebeğim. Aa.
Hı.
Ben maskemi takayım yoksa çok şişmanım. Aa. Aa, iyi misin? Aa bebeğim yapma bebeğim. Aa. Bekle, bekle bir saniye. Aa, Miyacik mi?
Mum kaşınıyor, mum kaşınıyor.
Benimki de
Cik, gececik.
Deniz altı ve götten verir. Aa.
<laughs>
Aa bebeğim şarkı açsana bebeğim, şarkı aç, şarkı.
Yok yok yok, şarkım yok.
Şarkı aç. Hayır hayır şarkı aç.
Dön dön, geri dön, geri dön, VDM at.
Ya da dur bekle, ben şarkı açayım mı? Ben şarkı açayım mı? Bekle, bekle şarkı açacağım. Bekle bebeğim. Aa.
Geliyor mu ses aşkım?
Evet aşkım geliyorum.
Aa. Bekle aşkım, patlama yerinde çok güzel şeyler yapacağım.
Geliyor musun?
Aşkım ikimiz için, tamam mı? Bekle.
Duman efektine bak ya.
Aa.
Gel gel, ileride bayılmışsındır sen. Gel. Orada değil.
Neyse, neyse. Neyse savcım, neyse.
Gel abi sen de düş.
Savcını sikeyim.
Of mis.
Koltuğumdan ektimden, tipimden, dövmelerimden, kırmızı plakam yok. Sev beni hem kıyak adamım hem delikanlı.
Bir tane memur da bizi izliyor biraz.
Arabamı kendi paramla aldım değil, tüm bitmemiş milletin hakkı. Ya. Memur, her yer dolu memur. Kırmızı mavi, kırmızı memur.
Bırakma bırakma.
Ay yazık ya. Gelsem ki bilemedim. Gel hadi gel.
Al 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 al.
Gel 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 gel.
Tamam.
Gel.
Teşekkürler. Bekle.
Zıdara gül. Şaka şaka.
Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Ah. <laughs> Amına koyduğumun.
Motorumu bırakayım.
Tamam, burada bırakabilirsiniz.
Buraya bırak.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederiz. Hı. Aşkım onları ezelim bence, ne diyorsun? Şurada çok güzel bir topluluk var. Hayır hayır.
Selam.
Emin City çık odadan.
<laughs> Aşkım çok hızlı oldu aşkım. Aşkım çok hızlı yaptın. Çok hızlı yaptın.
Ay orospu çocukları.
Aşkım çok hızlısın ama. Aa, aşkım bize sıkıyorlar aşkım. Aşkım quit aşkım. Aşkım quit. Quit aşkım. Kıyafeti nasıl çıkarıyoruz amına koyayım? Hangi kasla?
Pantolon slash pantolon slash pantolon.
Ha tamam gördüm gördüm. Kafasında çuval geçirdiği emot var. O ne amına koyayım? Dur her şeyimi çıkaracağım.
Çuval nereden çıktı?
Full çırılçıplak yapıyorum şu an.
Bilgisayar yok.
Aa, çırılçıplak yapamıyorum. Bu ne amına koyayım? Köylü oldum lan, şu tipe bak.
Göremiyorum ki keşke.
Ananı sikim, dur tekrar giy. Ananın amını sikim. Ne oldu bana amına koyayım ya?
Aha bizim Discord'un ismi neden The Lost CM amına koyayım?
Bekle aşkım. Ah grove'um ben. Aa, araba gitmiyor. Aa, dur ineyim bundan, şu daha hızlıdır.
Tatlı mı keyif mi sana ne yar? Altında vincim kaldırın çöpleri, başka işim mi yok? Uğraş dur sardık ben crazy. Oğlum da Vinci istersen Mona Lisa. Koyarım viski yolunuza, İzlerim geçip köşeme. Yanımda koza takılır veririm poza. Çocuklar tripte hep menopoza. Geçeriz dalga onlar hep yok modumu bozma. Elanur beladı selamdır. Tatlı mı tatlı mı kıyış mı? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena gözlerim ela ey. Tatlı mı kıyış mı? Tatlı mı tatlı mı kıyış mı? Sana ne lan?
Ananın amı amına koyayım.
Elanur bela kafalar fena gözlerim ela ey.
Ne oldu?
Arabaya bak amına koyayım.
Ne senin belan mı istiyorsun belam bela ya. Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela ya. Derdin ne senin belan mı istiyorsun belam bela ya.
Oğlum hava karlıydı bir anda ne oldu amına koyayım?
Twitch'te bela vardır onun adı Ela ey. Tatlı mı kıyış mı?
Benzin yok bunda. Ananın amı.
Tatlı mı tatlı mı kıyış mı? Sana ne lan? Elanur bela kafalar fena gözlerim ela ey.
Ben bununla gideceğim yeter ya.
Tatlı mı kıyış mı?
Aşkım şarkıyı da güzel vereyim bari. Aa.